Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Arlı. Evet, bugün elimde şu anda görmüş olduğunuz telefon Huawei P dokuz. Huawei'nin kısa bir süre sonra ülkemizde satışa çıkaracağı telefon. Telefon detaylı incelemesi yerine performans tarafında neler sunduğunu sizlere göstermek istiyorum ve oyunlarda ne gibi bir performans sunduğunu sizlere aktarmaya çalışacağım gerçek kare saniye ölçümleriyle. Bunun için Real Racing üç ile birlikte başlıyorum çünkü Real Racing üç hem görsel anlamda hem de popülarite anlamında telefonların performanslarını göstermek için aslında referans alacak oyunlardan bir tanesi. Hızlı bir şekilde birkaç tur oynayıp sizlere e, bu telefonun Real Racing üçte neler yaptığını göstermeye çalışacağım. Ortada görmüş olduğunuz değer anlık olarak kare saniye ölçümünü gerçekleştiriyor. Ve bu sayede e, göz tahmini rakamlarla değil, gerçek rakamlarla birlikte aslında telefonun bu oyunda neler yaptığını sizlere göstereceğiz. Hemen bir yandan da bir e, sesini biraz açmak istiyorum. Çok fazla sessiz olması gerek yok. Müziği de kapattım ki en azından telif haklarına takılmayalım. Evet, oyun başlıyor. Şöyle sizlere aktaracağım. Şu an elli kareyle başladı oyun. Telefonu biliyorsunuz Kirin dokuz yüz elli beş işlemcisiyle geliyor. Elimdeki model üç gigabayt sistem belleğine sahip ve e, Mali T sekiz yüz seksen M P dört grafik birimiyle birlikte geliyor. S yedi Edge'deki on iki çekirdekli sekiz yüz seksen yerine burada dört çekirdekli sekiz yüz seksen var ve üç gigabaytlık sistem belleği var cihazda. Evet, oyun akıcı bir şekilde başladı. kırk kare saniye, otuz dokuz otuz altı gibi rakamlarla gidiyor ki e, hem oyun detay seviyesi anlamında hem de görsel anlamda oldukça dolu dolu bir oyun biliyorsunuz. O yüzden referans olarak sayılabilecek oyunlardan bir tanesi. Kısa sürede ilk sıraya çıktım ve oyun da tabii bu sayede kırk beş kare, elli kare üzerine çıktı ve şu an altmış kare saniyeye yakın bir şekilde son derece akıcı olarak oynanıyor. Hemen şöyle bir netliğimi de tekrar bir toparlamak istiyorum. Şu an tabii o sırada da yoldan çıktık. Kötü oldu. Araç sayısının fazla olduğu parkurlarda veya şehir detaylarında kare saniye oranı birazcık aşağılara düşüyor ama bu çok ciddi bir sorun değil kesinlikle. Hani oyunun akıcılığını hiçbir şekilde bozmuyor. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Görüyorsunuz kırk yedi, kırk altı, kırk beş kare saniye gibi değerlerle birlikte aslında oyun devam ediyor. Biraz şu pozlamayı düşürmek istiyorum ki detaylar biraz daha belirgin olsun. Evet, şöyle kırk yedi kare saniye, kırk beş kare saniye. Oyun son derece akıcı bir şekilde oynanıyor arkadaşlar. Kirin dokuz yüz elli beş ve Mali T sekiz yüz seksen M P dört donanımı ve üç gigabayt RAM. Tabi burada Full H D ekran çözünürlüğü de aslında kare saniyenin yüksek değerlerde olmasını sağlayan başlıca etkenlerden bir tanesi. Bu parkurun ardından bir, bir tur daha atacağım bu oyunda. Sonrasında ise başka bir oyunla Modern Combat beş ile birlikte e, Real Racing üçte Huawei P dokuzun neler yaptığını sizlere göstermeye çalışacağım. Şuradan bir tekrar bir toparlamak istiyorum ki e, detayımız belli kaçmasın. Hiçbir detay görüntüden kaçsın istemiyorum. Biraz parlaklığı da arttırdık mı tamamdır. Evet, bu şekilde daha okunabilir vaziyette. Evet, şöyle hızlıca geçelim.
Bu oyunda da en sevmediğim şey şu ara görüntülerde ve menülerde fazla bekleme detayları arkadaşlar. Ama tasarım anlamında özellikle kamera tarafında Leica, Leica ile birlikte yapılan işbirliğiyle birlikte son derece dikkat çeken bir cihaz oldu Huawei P dokuz. Oyun tarafında e, iyi işler çıkarttığını sizlere bu şekilde göstermek istiyorum aslında. Şöyle kariyere tekrar girelim. Amatör yarışlar diyelim. Bir tane daha kupa yarışı yapalım. Başka bir parkur. Ee, bakalım nerede var? Başka bir parkur. Kupa yarışlarına giriyorum çünkü kupa yarışlarında araç sayısı daha fazla oluyor. Şu servisi bitirelim. Evet, ara-, araç sayısı daha fazla olduğu için, e, telefona biraz daha yük bindirdiğini söyleyebilirim. Yani o drag yarışları veya time trial yarışlarında zaten etrafta çok fazla işlenecek detay olmadığı için oyun üst düzey çalışıyor. Önemli olan kalabalık sahnelerde bu telefonun neler yapacağı. Görüyorsunuz şu an kırk kare saniye, otuz üç kare saniye gibi rakamlara indi. Burada bir düşüş var. Burada ama görüntüde de bir yavaşlık var. Sadece bir donma değil. Evet, başlıyoruz. otuz kare saniye, yirmi dokuz kare saniyede başladık diyebiliriz. Evet, yirmi yedi kare saniye. Şöyle yirmi dokuz dışarıya alalım görüntüyü ki daha çok daha fazla detay çizilsin karşımızda. yirmi beş, yirmi dört, yirmi altı. Oyunun, telefonun tepki verme süresi de oldukça iyi. Yani hareket algılayıcısıyla çok rahat bir şekilde oynanıyor. Evet, otuz kare saniyenin biraz üzerine çıktık. yirmi yedi, yirmi beş, yirmi yedi şeklinde gidiyor. Tabii bir önceki parkura göre daha fazla detay etrafta olduğu için kare saniye oranı biraz daha düştü tabii. Şimdi tekrar kendini toparladı. otuz iki, otuz sekiz, kırk. Evet. Oyun da çok güzel bu arada. Yani yılların oyunu ama şu görsel kalite gerçekten yeni nesil yarış oyunlarında yok. Ciddi anlamda konsol seviyesinde grafikler olduğunu söyleyebilirim. En azından şu detayla birlikte. kırk beş kare saniyede yakaladık. kırk kare saniye, kırk iki, kırk beş şeklinde gidiyor. Evet, Huawei P dokuz ile birlikte, e, Real Racing üçün son derece akıcı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Sonrasında ise bir F P S oyunu açacağız. Modern Combat beşi. Ondan sonra da bir de bir motor yarışı açalım diyorum. Sonrasında ise e, diğer videolarımda da L G'nin G beş modelini ve H T C onu benzer şekilde oyun performansıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. Videolara da zaten ulaşacaksınız kanaldan ve video içinde de diğer, e, telefonların performans, oyun performansı ölçümlerine sizlere bir yönlendirme zaten yapacağım. Evet, kırk iki kareye tekrar çıktı. kırk altı, kırk yedi. Bu aralar tabii aldık başımızı gidiyoruz. Yalnız olduğumuz için de kare saniye oranı oldukça yüksek ve son derece keyifli bir şekilde bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Şöyle biraz daha sesini de açalım. Evet, biraz düştük. Bu yarışın ardından Modern Combat beşe geçeceğim arkadaşlar.
kırk yedi, kırk üç, kırk bir. Evet, oyun akıcı bir şekilde oynanıyor. Need for Speed oynayacaktım ama Need for Speed'de biraz sorun var. Yani olması gerekenden çok daha saçma sapan bir şekilde çalışıyor oyun ve, e, yani muhtemelen bir sürücü sorunu olduğu için üç telefonda da bu, e, benzer sorunları yaşadım. O yüzden listeye eklemek istemedim. Şu yarışı bitirelim ve Modern Combat beşe geçeceğim arkadaşlar hemen sonrasında. En sevdiğim kamera açısıyla birlikte şu yarışı bitireyim. yirmi yedi, yirmi dört kare saniye, yirmi beş kare saniye. Evet, buralarda ufak tefek şişmeler olabiliyor. Yani benim açıkçası düşüncem bu telefon bir sekiz yüz yirmi ile Snapdragon sekiz yüz yirmi ile ve dört gigabayt ile gelseymiş şu tasarımla birlikte muhtemelen bu yılın en dikkat çekici telefonu olurmuş. Evet, bu yarışı da birinci bitirdik. Sıradaki oyunumuza geçelim. Evet, Modern Combat beşin açılış oyunuyla, açılış bölümüyle bu oyunda neler yaptığını sizlere göstermek istiyorum. otuz kare saniye sabitle başladık. Şu araya geçelim. Evet, görsel anlamda oyun zaten çok dolu dolu bir oyun ve şöyle biraz sesini kısmak istiyorum. Evet, otuz kare saniye oyun sabit bir şekilde oynanıyor. Yani neredeyse konsolların da artık sabitlemeye çalıştığı bir kare saniye oranını şu an Huawei P dokuz Modern Combat beş ile birlikte bizlere veriyor. Arada bir otuz bir otuz iki kare saniye falan çıkıyor. Bu oyunu gamepad'le oynamak daha mantıklı çünkü bazen oldum olası şu oyunun, özellikle bu oyunun, e, dokunmatik kontrolünün sanki bana bir sorun varmış gibi geliyordu ama şimdilik fena çalışmıyor. Şöyle bir çıkalım. Görsel anlamda son derece iyi bir oyun arkadaşlar. Muhakkak hepiniz oynamışsınızdır. Özellikle ücretsiz hale geldikten sonra çok daha fazla ilgi çektiğini söyleyebilirim. Kısaca ilk bölümü bitirdikten sonra bir sonraki oyuna geçeceğim. Bir sonraki oyunda da Superbike yani S B K iki bin on beş resmi bir yarı, motor yarış oyunu. Bunu göstermek istiyorum sizlere neler yaptığı konusunda. Evet, bu arada bir yandan da kare saniye oranlarına bakalım. yirmi beş yirmi altı kare saniye, yirmi iki kare saniye düştü. yirmi kare saniye düştü. yirmi yedi. Bu oyun özellikle ilk çıktığı dönemde MediaTek işlemcilerle birlikte, e, çok böyle promosyonu yapılan ya da MediaTek işlemcilerin bu oyun üzerinden promosyonu yapıldığı bir oyun olmuştu. İşte görsel anlamda ekstra detaylar vesaire vesaire gibi, e, detaylarla birlikte. Ama sonrasında tabii teknoloji geliştikçe, işlemciler geliştikçe bütün cihazlarda da aynı şekilde çalışmaya başladı. Şu, ah, şarjörüm bitmeseydi iyi olacaktı.
Yapay zeka oyunda biraz düşük. En azından biraz daha yüksek olmasını beklerdim ama şöyle yirmi yedi kare saniye, otuz kare saniye. Fena gitmiyor arkadaşlar oyun. Çok aşırı akıcı değil. Arada bir böyle ciddi frame düşmeleri oluyor ama onun dışında genel olarak oyun akıcı çalışıyor. Bunu söylemem gerekiyor. otuz kare saniye iyi bir değer çünkü. Tabii gönül ister ki altmış olsun. Ama tabii, e, oyunun, telefonun G P U'su buna çok da fazla müsaade etmiyor açıkçası ama işte Full H D ekran sayesinde de bir nebze kendini telafi ettiğini söyleyebiliriz. Şunları bir temizleyelim. Oldukça aksiyon dolu bir sahne. Ve bir ara bir F P S bir sağlam düştü. Rakamın gözümden kaçırdım ama muhtemelen siz görmüşsünüzdür. Evet, şimdi tekrar otuz kare saniye sabitlendi. Şöyle şunları da bir temizleyelim. Hiçbir isabet tutturamadım yalnız orada. Şu sahnede işte bakalım ne olacak. Şöyle bakalım. Evet, yirmi yedi kare saniye düştü. Oldukça işlemeli bir sahne sonuçta. Partiküller vesaire karşımıza çok çok çıkıyor burada. Evet, su sıçrama sahneleri bitti. yirmi kare saniye, on sekiz kare saniye gördük. Şöyle devam ettirelim. otuz kare saniye. Evet, oyun oynanıyor arkadaşlar. Yani iyi detaylarda, iyi bir kare saniye hızında Modern Combat beşi rahat rahat oynayabiliyorsunuz bu cihaz üstünde. Evet, temizledik. Şunlara da iki el ateş edelim. Hiç vuramadım gerçi şunları bu süreçte ama yine vuramadım, yine vuramadım. Evet, Modern Combat beşte arkadaşlar aşağı yukarı otuz kare saniye sabit diyebileceğim detaylarla çalışıyor. Belirli yerlerde tabi bayağı bir düşüş oldu ama hani oyunun aşağı yukarı otuz kare saniyede rahat bir şekilde çalıştırıldığını söyleyebilirim. Evet, sıradaki oyunumuz S B K iki bin on beş, Superbike iki bin on beş resmi oyun aslında. Hemen şuradan bir kontrollere bir bakalım. Ee, hangi kontrollerle denesek bu oyunu? Default kontrollerle bir deneyelim bakalım. Biraz zorlayıcı bir oyun. Hemen şöyle bir quick race yapalım. Ee, neler, nasıl bir oyun karşımıza çıkıyor? Huawei P dokuz nasıl bir performans gösteriyor? Hemen onlardan kısaca bahsedelim ve videomuzu sonlandıralım. Bunun dışında e, şöyle göstereyim. L G G beşin de oyun performansıyla karşınızda olacağım. Sonrasında ise şöyle göstereyim. H T C One'un da oyun performansıyla karşınızda olacağım. Bunlarda da aynı oyunların nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şunları da şu şekilde koyalım. Evet, başlayalım bakalım. Evet. kırk sekiz elli kare saniye arasında şu anda bir gitti geldi. Görsel anlamda dolu dolu bir oyun bu da ama tabii kontrol tarafında araba yarışı kadar becerikli olduğum bir oyun değil. Onu da söylemek istiyorum. otuz iki kırk yedi kare saniye. Şu anda gidiyoruz. Of, çıktım zaten direkt yoldan. Gerçekten zor bu oyunları oynamak ki yapanlar, özellikle Kenan Sofuoğlu gibi yarışçılar, gıptayla baktığım insanlar oluyor. Tekrar çıktım. Biz burada kare saniyeye bakacağız tabii. Şimdilik otuz kare saniye civarında derken düştük. Evet, kaldığımız yerden devam. elli dokuz, kırk üç kare saniye, otuz dört kare saniye. Ortalama bir, e, kare saniye verecek olursak kırk kare saniye civarında oyunun şu, şimdilik git-, gidip geldiğini söyleyebiliriz. Evet, zor bir viraj. Herkes dıştan alıyor. Ben olabildiğince içten giriyorum. elli kare saniye. Dokunmayaydık iyiydi. Heh, sonunda birini geçtim ya. Hoppa, şöyle geçelim. Evet, bir viraj daha derken adamı da indirdim, ben de indim. Evet, motor sayısı anlamında çok fazla motor var pistin içinde ve hani işlem anlamında boş bir haritadansa daha iyi bir referans değer vereceğini söyleyebilirim. O yüzden bu parkuru ve oyunu seçtim, daha doğrusu parkuru değil. Gördüğünüz gibi oyun akıcı bir şekilde çalışıyor şimdilik ama ben akıcı bir şekilde oynayamıyorum. Biraz beceriksizim galiba motor yarışları tarafında. Ama oyunun güzel çalıştığını söyleyebilirim arkadaşlar kesinlikle. Bu parkurun ardından da videoyu bitireceğim ve, e, diğer az önce arkada duran şu anda H T C on ve L G G beş ile de aynı oyunları oynayıp neler yaptıklarını sizlere göstermeye çalışacağım. Bakalım, evet, otuz yedi kare saniye. Şu ana kadar hiçbir donma olmadı. Yani o tam anlamıyla o kare saniyenin yerlere düştüğü bir şey hiç görmedik. Of, ön kaldırdım ya. Çok iyi biliyorum sanki. Şöyle bir daha deneyeyim. Vay be. İşte cin olmadan adam çarparsan böyle çıkarsın yoldan. Şöyle bir, bir daha kaldırayım ya. Kaldıramadım. Of, yapma ya. Evet, oyun akıcı bir şekilde çalışıyor dediğim gibi. Huawei P dokuz sahip olduğu donanımla birlikte denediğim üç oyunda da aslında, e, kesinlikle tatmin edici bir performans verdi. Belki Modern Combat'ta biraz böyle kare saniye oranları yer yer düşmüş olabilir ama onun dışında fena değil. Bu arada dördüncülüğe kadar gelmişim arkadaşlar. Yalan yanlış bir şekilde. Bakarsınız birinci olurum diyeceğim ama çok da inanmıyorum. beş olduk. Hop. Çıkma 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 çıkma. Tamam. Şöyle bir daha ön kaldıralım. Kaldıramadık. Need for Speed'de ise anlamadığım bir şekilde üç telefonda istediğim ya da beklediğim ya da hayal ettiğim verimi alamadım. Bunu da çok net söylemek istiyorum. O yüzden çıkarttım. Çünkü o oyunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani S yedi Edge dışında hiçbir cihazda ben o oyunu akıcı bir şekilde oynayamadım. Niye oynayamadım gerçekten bilmiyorum. Burada otomatik frenleme varmış. Ona rağmen yoldan çıkıp duruyorum. Neyse, piste bitmedi gitti ya.
Evet. Oo, çok güzel sıyrıldım aradan. Hadi yapma, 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 yapma. Güzel. Güzel. Hadi birinci mi olacağım? Birinci olacak mıyım? Ön kaldıralım. Birinci olamadıysak da bu şekilde ikinci olduk. Evet arkadaşlar, üç oyunda Real Racing üç, Modern Combat beş ve S B K on beş ile birlikte Huawei P dokuzun oyun performansını gerçek kare saniye ölçümleriyle sizlere göstermeye çalıştım. Bir sonraki videomuzda G beş olacak. Sonrasında H T C on olacak ve ben tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.